Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bir çuval yeşillik aldık. Verdiler bedavadan. Onları tavuklara vereceğim. Köpeklere de kemik memik vardı, ekmekler vardı, bayat ekmekler. Onlara verdim. Onları yiyorlar. Şöyle Felix bunu merak etti. Felix, onlar tavukların. Evet. Alfa'da bir hastalık var bu ara, anlayamadım. Biraz halsiz duruyor. İnşallah iyileşir. Evet, tavukların orası yine manyak bir çamur. Tavuklar da inadına dışarı çıkıyor. Yani kapatmıştık ama yine açmış annem. Olsun. Evet. Şimdi bana yol açın. Çamurdan kapıyı da açamıyoruz. Kapıyı şey yapmış. Ve kar yağışı da başladı. Bilmiyorum kameraya yansıyor mu? Kar yağışı başladı ama. Şöyle kapıyı çekeyim. Oh, ayağım battım çamura. Lan kızlar, nasıl geziyorsunuz burada? Şöyle uf. Çok sıkıntı ya. Adım atamıyorum. Sanki balçık. İçeriye girelim ama öyle bir ayağım batıyor ki çamura. Çıkamıyorum. Evet. Artık seni yere koyacağım, yapacak bir şey yok. Şimdi ne taraf? Arka taraf biraz daha kuru. Oraya da vereyim. Şurası. Evet, yumurta yapan var bir tane. Seni şöyle alayım yemlik. Ve flash da açayım bari. Evet, kızım yumurtluyor. Burada da o maşallah bayağı bir şey var. Pisletmişler. Bunlarda da var. Evet. Hücum. Yeşillikler de bayağı iyi aslında, kaliteli. Bunu koyunlar bile yer yani. Marul direkt bildiğin. Üstüne biraz toprak var diye yıkamamışlar herhalde. Gel bile bile bile. Şöyle etrafımı sardılar. Marul yiyebilmek için. Efe ben de isterim dedi. Getiririz oğlum. Ama kızım yumurtladın mı sen? He kızım? Yumurtlamadı sanırım da. Yiyin yiyin. Yiyin. Şöyle yukarı koyayım, yere değmesin.
Nasıl gıy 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 gıy. Burada yiyorlar. Bunlar yiyor. Ama buraya hemen kurutmamız lazım. Yarın yine temizleyeceğim bu tarafı. Bu taraf temizlenmiyor. Toprak olduğu için altı. Ama öbür tarafın altı beton olduğu için temizleyebiliyorum. Dün temizledim ama ayaklarıyla içeri tekrardan getirmişler. Ben bir gideyim öbür tarafa doğru. Bunlar yesin burada. Resmen park yok kümesin içi. Tavuklara çok yazık şu an. Böyle burada da yumurta var. Şurada da var. Pis maalesef. Şurada da var. Yeni yumurtlamışlar. Şunu şöyle koyayım da ben. Gudik. Gelin bari içeri. Şimdi bu karbali umarım toprağı dondurur da çamur azalır. Çünkü yere basıyorum fıçık. Ayağa kaldırıyorum çık. Fıçık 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 gezip duruyorum. Fıçık. Evet, ben birazcık alayım. Nasıl alacağım? Şöyle aldım. Onlar sizin olsun, ben bunları aldım. Ne oldu lan? <laughs> Değişik. Düşüyor. Düşüyor. Şu öndeki şey düşecek. Bari çamura düşmesin, dışarı düşsün. Evet, tam da dışarı düştü. İşte <laughs> gir lan içeri. Aferin, gir içeri böyle. Şöyle size yukarıdan bunu atayım ben. Bu elimizde kalanlar. Tamam. Tavuklara mı gidelim, Efelere mi gidelim? Bir Efeleri merak ediyorum. Onlara gidelim. Hatta bir Efelere vermeden önce şunlara da bir dilim vereyim. Koçolara. Alın. Alın gali. Bunlar yeşili çok seviyorlar. Biraz korktular daha önce marul vermediğim için. Evet.
Şöyle girelim içeri. Efe Bey. Efe Bey, sana marul getirdim. Yiyin. Fadime ve Efe yiyor. Evet, bunlar da beğendi. Artık bir daha hiç yapmadan alırız marulları. Çok sevdiler. Al Cemile'ye. Cemile. Cemile yiyemiyorlar Cemile'ye. Cemile'ye kızım. Efe çok uyanık. Cemile saf kaldı burada. Bakalım. Efe elimi yiyeceksin yavaş oğlum. Fadime de yiyor. Hacı de yiyor. Cemile kaldı. Peki Cemile'nin de yiyebilmesi için şöyle atayım. O da yiyebilsin. Şöyle ben yine yere dökülenlerle Efe'yi besleyeceğim. Oğlum elimi ısırmadan ama. Hadi Cemile. <laughs> Cemile beğenmedi. Hadi Cemile. Maşallah. Elimi mi yiyeceksin oğlum? Evet, hadi ben gideyim. Buzağlara bakalım. Şöyle yeni buzağı var. Arkada gördüğünüz simental veya simental kırması olarak geçiyor. Bu da benim kankam. Kanka. Kanka unuttun mu lan beni? <laughs> Maşallah maşallah. Kanka ne oldu be? Gel oynayalım dedi ama yok. Şu an acelem var. Yarın bol bol oynarız. Kediler peşimden geliyor. Şöyle kapıyı çektim. Koydum bunu da. Evet. Şimdi ne yapalım? Lan Romeo. Niye kovalıyorsun kediyi oğlum? Niye kovalıyorsun? Bu da Alfa sizin gibi hiç böyle yapmıyor. Hele şu Romeo çok oyuncu. Alfa hiç öyle değil. Asil. Şu oturuşa bakın ileride. Bu üstüme atlıyor. Ya kızım seni de sevelim. Köpeklerden korktu. Evet. Her neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Tavuklara yeşillik verelim dedim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıcakla kalın.